Şimdi hep birlikte doksan sekiz yılı Kars Kaşarı Ustaları seçme sınavında birçok çırağın elenmesine sebep olan o mülakat sorusuna bakalım. Soru şöyle: sizce her zaman on üç kiloluk bir Kars kaşarına üç yüz ya da üç yüz elli gram kadar mı tuz atılır diye. Bizim çıraklar hemen evet demiş ve bir sene daha çırak olma hakkı kazanmış. İçlerinden birkaç tanesi hayır demiş ve hayır demekle kalmayıp şekil üzerinde göstererek ustalığı kazanmışlar. İşin şakası bir yana tabi. Bakın en altta olan kaşar peynirimizde üç yüz gram tuz var ve rakım bin yedi yüz metre. Rakım arttıkça süt tuza ihtiyaç duymaz. Çünkü bu süt güçlü bir süttür. Tuza ihtiyaç duyan bir süt zayıf, yani ekşimsi bir süttür ve rakımın düşük olduğu yerlerde olur. Bir peynir tuza ne kadar az ihtiyaç duyarsa o kadar iyi bir peynirdir. Bakın buradaki peynirlerimizi tuz ve rakıma göre sıralandırırsak en üstteki peynir tuza en az ihtiyaç duyan peynirdir. Çünkü en yüksek rakımda üretilen peynirdir. Rakımı yüksek ve tuza çok az ihtiyaç duyan ineklerin sütünden elde edilen Kars kaşarlarından sipariş vermek için kars lezzetlerim nokta com ya da sıfır sekiz yüz elli üç yüz dokuz otuz altı otuz altı nolu WhatsApp hattımıza ulaşarak sipariş verebilirsiniz.